Herkese merhaba arkadaşlar, Pokerşiv'e hoş geldiniz. Breakthrough Booster Box açılışına Part iki ile devam ediyoruz. Part biri izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz. Ee, çok harika açılışlar olmuştu. Spoiler vermiyorum. Lütfen birinci videoyu izlemeyi unutmayın. Hemen dokuz tane daha paket alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mi oldu? Kaç oldu? Sayıyı unuttum ya. yedi olmuş. sekiz, dokuz. Hemen hızlıca açılışa geçeceğim arkadaşlar. Fakat önce kameramın açısını açılış moduna geçirelim. Şöyle, kusura bakmayın, biraz titrettim kamerayı. Hızlıca açılışa geçiyorum. Bu arada e, temalardan bahsetmedim. İlk videoda çok böyle yüzeysel geçtim. E, Houndoom E X kartımız var. E, Mega Mewtwo Y kart dediğim şey. E, Zoroark Break versiyon ve Mewtwo X var arkadaşlar. Mewtwo X hangisini derseniz. Ve hızlıca ikinci parta başlıyorum. İlk part dediğim gibi harika açılışlar oldu. Gerçekten çok güzel açılışlar oldu. Bu arada arkadaşlar kart almak isterseniz dediğim gibi benimle irtibata geçebilirsiniz. Elimde bir sürü setten fazlalık kart var. Onların hepsini satıyorum arkadaşlar. Koleksiyonuma koyduklarımın haricinde. Hemen başlayalım. Gastly ile başlıyoruz. Spritzee ama biraz odaklan. Cacnea. Cacnea yalnız çok hoş olmuş farkındaysanız. Böyle oyuncak e, koyuyorlar bazı şeylerde çizerken. Böyle hamur gibi gözüküyor o şeyler. Zeminin üzerine koymuşlar. Mesela arkada kaktüsler falan var. Bu şekilde tasarım olanlar da var. Çoğu zaman çizim oluyor tabii ki. Snover. Ama ben seviyorum farklı tasarımda olan kartları. Froakie, Staravia, Froakadea, Haunter, Reverse Holo Staraptor. Bu arada Reverse Holo Rare Staraptor çok güzel bir kart. Ve Simisear, maymunlara döndük bu arada. Black, Black and White'daki maymunlara Simisear e, Non-Holo Rare çıktı arkadaşlar. Reverse Holo Rare Staraptor çıktı. Güzel bir paket. Fena değil. Bakalım kaç tane ultra bulacağız totalde. Bu arada total özeti yapacağım. Kaç ultra buluyoruz? Kaç holo buluyoruz? Ya genelde bildiğiniz gibi on iki on üç tane totalde ultra rare ve holo çıkar bir booster box'tan. Ultra rare ve holo rare kartlarının sayısı tamamen e, şansınıza bağlı. Artık ne çıkacak? Reverse holo ne çıkacağı aynen. Bunlar tamamen şansa bağlı arkadaşlar. Bazı paketlerde dört tane ultra rare çıkıyor. Bazılarında sekiz dokuz tane ultra rare çıktığı oluyor denen var. Ben yedi gördüm ama e, daha fazla görmedim. X U dokuz çıktı diyen var. Swoobat, Goldeen, Teddiursa, Scatterbug, Ursaring, Fisherman çok güzel bir trainer kartı. Magneton, Gastly Reverse Holo ve Chatot Rare. Bu karta çok sinir oluyorum. Chatot'tan Rare olmaz. Gerçekten özelliği falan da yok. Hani böyle çok aa süper özelliği varmış abi falan da değil yani. Chatot Rare, Chatot Rare. Hemen hızlıca paketi açayım derken mındar ettim bildiğin. Paramparça oldu.
Evet. iki yaptık. Ralts bizi karşılıyor. Pansage çok tatlı. Hippopotas sinirli. Doduo, Piplup, Floatstone, Houndoom Spirit Link bildiğiniz gibi mega evrim yapmak için kullanılıyor. Flotte. Oo, yok artık. Süper. Süper süper süper. Zoroark Break kartı arkadaşlar. Bundan bahsediyordum. Ee, sanırsam bu şekilde işliyor. Bu kart tek tipli. Hmm, ama şöyle bir şey. Remains the attack weakness previous evolution. Önceki evrim. Zoro, Zoroark'ın üstüne koyuyorsunuz bunu arkadaşlar. Break evrim olarak sayılıyor. Choose one of your opponent's active Pokemon. And çok parlıyor arkadaşlar. Ve bu ata ha, aktif Pokemon'un bir tane saldırısını kullanıyorsun. Full play diye. Ama sanırsam bu Pokemon'u koyduğunuz zaman alttaki kalan Pokemon'ların saldırılarını da kullanıyor. Zoroark'ın normal saldırısını da kullanıyor. Ya da bu saldırı da geliyor. E, Noctowl Reverse olarak çıktı. Bu arada çok güzel bir Ultra Rare. Bu kartlar da Ultra Rare arkadaşlar. Zaten şuradan parıl parıl yıldızı falan parlıyor. Ekrandan gözükmüyordur büyük ihtimalle. Çok parlak bir kart çünkü. Ama hoş olmuş. Böyle farklı kart getirmeleri ayrı bir güzel olmuş arkadaşlar. Reverse olarak çıkıyor. Eğer çok şanslıysanız iki tane Ultra Rare bir paketten bulabilirsiniz. Bu reverse olarak çıktığını düşünün. Yanında bir tane de şöyle Secret Rare Mewtwo bul. Oo, bomba ya. Tadından yenmez yani. Bakalım bu partta bizi neler karşılayacak arkadaşlar. İlk partın açılışı çok güzel olmuştu. Bakalım bakalım. Chespin'le başlıyoruz. Doduo, Fennekin, bu arada yine mahalleden otobüs geçiyor. Zorua, Flabebe, Assault Vest diye bir trainer kart, e, item kartı konuşamadım. Bakacağım buna da oyunda. Vanillish işe yarar bir şey mi? Snorlax, Uncommon kartı. mister Mime, Reverse Holo Rare çok güzel. Ve o, o yok artık, bir şey daha geliyor. O Gallade, Gallade E X adını söyleyemedim. Gallade E X kartı çok hoş bir kart çıktı arkadaşlar. Yine süper bir paket oluyor. Bu arada mister Mime'da Reverse Holo Rare'di. Yani harika bir paket oldu bu arkadaşlar. Bir adet Ultra Rare daha bulduk. Gerçekten güzel gidiyor. Bu arada çok hoş olmuş Gallade E X kartı bu sette. Mega Gallade de var. Nasıl okunuyor adı, adını bilmiyorum ama bu şekilde sanırsam. Ee, kusura bakmayın yanlış telaffuz ettiysem. Ee, açılışa devam ediyorum arkadaşlar. Zoroark paketi, yırtılan bir Zoroark paketi. Bakalım neler bizi bekliyor. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok güzel bir kutu geldi. Daha açılmak için sırada bekleyen güzel blister pack'ler de var. Onların açılışında yapacağım kanalda arkadaşlar. Takipte kalın. Swinub, Sandshrew. Yine her hafta bir açılış videosu yayınlamaya çalışıyorum. Meowth, fakat bu Booster Box dediğim gibi bir hafta içerisinde yayınlanacak. Ha, Pancham'miş adı bunu. Kartta hatırlayamamıştık. İlk partta sanırsam. Fennekin çok tatlı olmuş. O arkasından Braixen geliyor.
Rainbow Energy'yi geri getirmişler. Çok güzel. Special Energy kartı. Piloswine. Güzel bir e, kart arkadaşlar. Fight type olması enteresan olmuş. Zorua Reverse Holo ve o Vivillon Holo kart çıktı arkadaşlar. Harika bir holo kart. Çok güzel. Scatterbug'ın gelişmiş formu. Bu kartı da bayağıdır görmüyorduk. Çok harika bir kart olmuş. Çok renkli bir kart olmuş arkadaşlar. Çok güzel bir holo kart. Yine güzel bir e, part gidiyor. E, bir öncekinde eşit sayıda neredeyse Ultra Rare bulduk ve hala dört tane paketimiz var. Acaba kaç tane Ultra Rare çıkacak bu Booster Box'tan? Son partta genel özet var arkadaşlar. Bu arada paketi yine yırttım. Bakalım neler çıkacak açıkçası çok ellerim titriyor heyecandan. O Pikachu severlere yine çok güzel bir Pikachu geldi. Pikachu sever. Pikachu Fan Club kuracağım arkadaşlar. Bir arkadaşım biliyorsunuz e, Feygo'yla arada ortak şeyler yapıyor. Yapmayı planlıyoruz ilerleyen zamanlarda. Kendisi de Pikachu'yu çok seviyor. O yüzden kendisine bir Pikachu kartı göndermiştim. <laughs> Umarım bu Pikachu'yu da beğenmiştir. Remoraid, Exiu, Pansear. Buradan selam gönderelim ona da. Paras, Ursaring, Stunfisk. Ne biçim bir tip, tipe bakar mısın ya? Sweepa, Scatterbug'ın gelişmişi. İkinci formu. Oo, süper bir break kartı daha çıktı. Yok artık, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Raichu break kartı geldi. yüz otuz canı oluyor Raichu'nun. Discard all energy attached to this Pokemon diyor. yüz yetmiş damage vuruyor. elli numara ultra rare. Bu arada Aromatize kartı geldi. Non-holo rare olarak. Çok güzel açılış. Arkadaş çok güzel bir kart ya. Şu yeni jenerasyona gelen breakler çok güzel. Ama alt kısmı yok sanırsam. Hala bundan emin değilim ama sanırsam dediğim gibi sadece bu şekilde geliyor. Alt kısmı yok arkadaşlar. Şeydeki gibi komplementeri değil yani. H G S S setlerindeki gibi değil. Hadi güzel açıl. Aynen. Dediğim gibi bu e, Pokemon kart poşetlerini de saklıyorum. Booster pack'lerin. Onlar da sonuçta farklı temalar var, resimler var üzerinde. Severek saklıyoruz. Piplup, Magnemite, Noibat, Ralts, Skiddo. Çok tatlı olmuş. Staravia. Bu arada kesimlerde biraz karışıklık var. Yine bu üst kısımda biraz az olmuş. Frogadier kayma var sanırsam. Haunter, Snover Reverse Holo, Common Card ve Florges Non-Holo Rare kart arkadaşlar. Çok hoş bir kart olmuş. Holosu varsa çok güzel gözükür bence bu kart. Fairy tipler. Açıkçası böyle peri tipi Pokemon hayran değilim. Açık söyleyeyim. Ee, ama yine güzel Pokemon'lar var. Desteler de var Fairy'lerle ilgili. Ama böyle çok zorlayıcı desteler çıkmıyor. Gerçi şu Aromatize'ın olduğu bir deste var. Bazen öttürebiliyor siz arkadaşlar. Ya online oyun açıkçası Pokemon'un online oyunu e, şans faktörü e, biraz var arkadaşlar oyunda. E, kartlarınızın gelmesi çok önemli elinize. E, tabii ki düzgün bir deste olması gerekiyor. Tamamen şans da değil. Noibat strateji de çok önemli. Ralts, Skiddo, Mischievous. Bazen çok kötü başladığım maçları çok ilerleyen zamanlarda döndürdüğüm oldu. Swablu. Bazen de çok iyi başladığım maçlarda çok kötü kaybettiğim oldu. Cacturne çok hoş olmuş bu arada. Cacturne yine korkunç. O Cacnea nasıl böyle bir Cacturne'e dönüşüyor? Special Energy Rainbow, Heavy Ball gelmiş arkadaşlar. Ne yapıyormuş? Search your deck for a Pokemon with a retreat cost three or more and reveal it and put in your hand and shuffle. Çok kullanışlı bir kart değil. Quilladin. Reverse Holo. Oo, çok güzel bir holo kart çıktı. Xerneas Holo. Bu arada arkadaki tasarım falan çok güzel olmuş ya. Kart var ya, harika olmuş. Ağaç falan var. Çok güzel parlıyor. Gerçekten harika bir holo kart çıktı. Bu arada bu parttan çok daha fazla holo ve ultra bulduk. Herhalde ilerleyen partlarda daha az e, ultra rare ve holo kart çıkacaktır. E, bu arada paketi yırttım. Starly bizi karşılıyor. Şöyle kamerayı biraz şey yapalım. Goldeen, Cyndaquil, Hippopotas, Cubone. O. Bu Parallel City. Evet, bu trainer'dan <laughs> bahsediyordum arkadaşlar. Bu trainer kartı çok ilginç bir kart. Ee, siz seçiyorsunuz yönünü. Mesela sizde bu oluyorsa atıyorum, diğer tarafta da bu rakibinizde oluyor arkadaşlar. Ee, özelliklerini okumuyorum. T C G'de bahsedelim ama Parallel City Trainer kartı da çok hoş bir kart olmuş. Çok yazı var. Bir de iki saat onu okumamız gerekir. Fraxure, Mewtwo Spirit Link, Town Map Reverse Holo ve Staraptor Non-Holo Rare arkadaşlar. Bu paketin, bu partın da sonuna geldik. Yine dokuz paket açtık. Ee, özetleyelim ama harika kartlar çıktı arkadaşlar. Harika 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 kartlar çıktı gerçekten. Şöyle bakalım, Xerneas Holo'muz var. Bir adet Xerneas Holo. Vivillon Holo kartı yine parıl parıl pembeli membeli çok güzel bir kart olmuş. Raichu Break kartı bir ultra rare, çok güzel bir kart arkadaşlar. Zoroark Break kartı yine harika oldu. Ve Gallade E X kart çok güzel bir açılış gidiyor. Çok güzel açılış oluyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Booster Box'ın genel özetini dördüncü partta yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki parta geçiyoruz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Part üçte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.